Merhaba arkadaşlar. mehmeteminarslan.com için hazırlamış olduğumuz derslerden bugün Fireworks'te yanan dünya efekti oluşturduk arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yaptığımız işlem aslında çok basit. Bunun için ilk önce resimlerimi aktarıyorum. Tuval boyutunu ayarladıktan sonra diğer resmi de aynı sayfaya aktaracağım. Ve iki resmin de gördüğünüz gibi arkadaşlar arka plan rengi siyah. Bu yüzden tuvalimin arka plan rengini siyah seçiyorum. Ve yapacağım işlem şu. Şu seçmiş olduğum resmin opaklığını, yani alfasını düşürüp düzgün bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Eğer işlemimiz bittiyse tekrar alfasını düşürdüğüm resmi seçip alfasını %100 yaptım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ve şu iki resmi seçip yatay çevir deyip gördüğünüz gibi ateşin yoğun olduğu kısmı sağa aldım. Tabi isterseniz solda tutabilirsiniz. Yukarıda veya aşağıda. Bunu kendiniz de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde olmasını istedim. Daha sonra en üstteki resmi seçip komutlar, yaratıcı ve buradan da otomatik vektör maskesini seçiyorum. Burada seçeceğim işlem için doğrusaldan şunu seçtim ve uygula dedim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu uzattığımda ve yakınlaştırdığımda aradaki farkı görüyorsunuz çok rahat. Ve bunu da yakınlaştırabiliriz. Pardon, şunu bir şu şekilde yapalım. Yani etkileyeceği kısmı seçtim arkadaşlar. Yani şu kısma kadar etkiler. Gördüğünüz gibi. Bakın biraz daha uzattığım zaman şöyle de işlemi gerçekleştirebilirim. İşlemimiz bittikten sonra kırpma aracıyla kırpıp ve kaydediyorum arkadaşlar. Kayde basıp kaydettik. Şimdi burada kullandığımız yöntem şuydu. İki resmi üstüne koyup alfada soldurma işlemi gerçekleştirdik. Daha sonra komutlar, yaratıcı, otomatik vektör maskesini kullanarak da vektör maskesi ekledik arkadaşlar. Bugünkü anlatacağım konu bu kadar. Hepinize kolay gelsin. Başarılar.